Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir bilgi videosu olacak. Galatasaray gündemimiz. Galatasaray dünya devi Barcelona ile UEFA Ligi maçına çıkıyor arkadaşlar. Bu maçı şifresiz olarak ücretsiz nereden izleriz? Sizlere bunu anlatmaya elimden geldiğince gayret göstereceğim. Biliyorsunuz Exxen platformu yayın haklarını elinde bulunduruyor ve bu siteden maçı izlemek ücretli. Peki biz bu maçı ücretsiz izleyebilir miyiz? Nereden izleriz? Bunu size izah edeceğim arkadaşlar. Azerbaycan'da yayın yapan CBC Sport var arkadaşlar. Azerbaycan Spor kanalı bu. Ben kodlayayım bunu da isterseniz. CBC Sport olarak. Bu kanalı evinizdeki uydulara frekans bilgilerini girerek tanımlayabilirsiniz. İnternetten bu kanalın frekans bilgilerini bulabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi, UEFA maçlarını bu kanal ücretsiz tanımlıyor. Siz de bu kanalı tanımlayarak izleyebilirsiniz. Eğer evdeki uydularımıza tanımlayamıyorsak canlı televizyon sitelerinden bu kanala yine ulaşmak mümkün arkadaşlar. Canlı televizyon sitelerinden bu yayını, bu kanalı izleyebilirsiniz. Böylelikle Galatasaray maçını da şifresiz izleyebilirsiniz. Tek sıkıntı Azerbaycan Türkçesi spiker. Yani şu anda ücretsiz diyorsak Azerbaycan spikerinin anlatımıyla izleyebilirsiniz maçı arkadaşlar. Biz son dakika spor kamuoyu gelişmeleriyle de karşınızda olmaya devam edeceğiz. Son dakika haberlerle sizi buluşturacağız. Kanalımıza abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın size zahmet. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.